Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft'ta nasıl hızlı koşulur, nasıl ışınlanma makinesi yapılır ve nasıl komut bloğu alınır onu göstereceğim sizlere. Tam 3 tane şey gösteriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, önce komut bloğu alalım. Çünkü bunları komut bloksuz yapamıyoruz. Öncelikle buraya şu işaretten koyuyoruz arkadaşlar. Sonra give işaret ve A komut, dur yanlış yazdım. Boşluk koymuyorsunuz. Şu çizgiyi koyuyorsunuz arkadaşlar. Yoksa olmaz. Blok yazıyorsunuz. Sonra go verildi. Hırkalı öğesine komut bloku verildi. Bir verildi. İşte verildi. Arkadaşlar işte komut bloğunu böyle alıyoruz. Şimdi size bir teleporter göstereceğim. Siz farklı bloklar kullanabilirsiniz süslemekte. Çünkü ben biraz süsleyeceğim. Şimdi ben öncelikle komut bloğunu buraya koyuyorum. Böyle iki blok kırıyorum, koyuyorum işte. Şimdi buraya yazıyorum ki mesela arkadaşlar, şimdi ben bir mesela arkadaşlar nereye ışınlanmak istiyorsunuz? Buraya ışınlanmak istiyorsunuz. Onun komutunu bilmeniz gerekiyor. Evet, şimdi ben komutunu alıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi ben komutlar aldım buranın. Tam buranın. Burada arkadaşlar komut bloğuna bu şeyi yazarken domuz çekil. Böyle poponu şu vuralım, aklın başına gelsin. Tavuğun arkasına saklanırsın böyle. Evet arkadaşlar, şimdi yapmamız gereken komutu buraya yazmak. Ama önce şey yapacağız. TP yazacağız. Sonra bu işaret ve S. Sonra arkadaşlar komutu yazacağız. Ama şu virgülleri yazmayacağız. Yoksa olmuyor. Şimdi 31 31 82 141.
Evet. Oldu. Şimdi ben süslemeyi yapayım. Ben normalde şu kuvar bloğunu alıyorum. Biraz ışıldatmak için de deniz feneri alıyorum. Şu deniz fenerini. Deniz fenerini buraya koyuyorum. Şundan alıyorum. Ve bir de tabelaya ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla kapıyı çok sert kapattım. Size çat diye bir ses geldiyse o. Evet arkadaşlar, ben süslüyorum. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ama şu plakadan illa lazım. Hiçbir renk olmadığı fark etmez. İlla bir basınç plakası olsun. Basınç plakasını buraya koyuyoruz. Komut bloğunun üstüne koyduğumuzun bloğun üstüne. Neden böyle bir şey dedim işte. Komut bloğunun koyduğunuz yerin işte. Buraya da ben süs olsun diye yazıyorum ki teleporter. Yani teleporter yazıyorum. Şimdi deneyelim. Niye olmadı? Dur bir dakika. Evet arkadaşlar, yerimizi kaybettik. Evet arkadaşlar, <laughs> madem ne bakayım. Alt tarafı sana vurdum ya. Alt tarafı küçücük vurdum videodan önce. Başlamadan önce. Neyse arkadaşlar. Teleportu yapamadık. Başarısız olduk. O zaman hızlandırma şeyini yapalım. Evet arkadaşlar, inşallah bunu doğru yapacağım. Teleportun sorununu çözüp onu ayrı bir videoda yapacağım. Evet arkadaşlar, hızlanmak için buraya efekt, dur yanlış yazdım. Bak bunu da yanlış yapıyordum. İki tane F. Effect H P Speed Speed. Burada kaç saniye olmasını istiyorsanız o kadar yazın. Ben hiç bitmesini istemiyorum. O yüzden rastgele çok bir sayı koydum. En fazla 255 hızda gidebiliyorsunuz. Biz de öyle yapalım. Okey, komut hazır. Aa, tilki. Senin ağzında ne var?
Aa, yumurta çalmış. Tavuğun yumurtasını çalmış tilki. Neyse arkadaşlar, şimdi bir düğme gerek. İnşallah bunu da doğru yapacağım. Ve inşallah olur. Aha arkadaşlar, işte böyle. Bu da çok hızlı arkadaşlar. Ben genelde 50 30 falan yaparım çünkü bu çok hızlı. Suda koşamıyorum abi. O neydi? Suyu bir hamlede geçiyoruz. Tamam, komut bloğunu burayı da kaybetmeyelim de. Neyse, ben bir süt içeyim. Süt içerken, bir şey içerken bile hızlıyız. Bu nedir? Evet arkadaşlar. Hızını düşürmek istiyorsanız buraya ne yazın? 20 yazın. Sonra tıklayın. Biraz daha yavaş oluyor. Ama yine de biraz hızlısınız. Öyle öyle hızlandırabiliyorsunuz. Ve saniyemiz bu kadar. Yalnız bu sefer de kayıtta değilmişim. Bir bakacağım. Tamam, kayıttayım, güvendeyiz. Evet arkadaşlar, buraya böyle yazıyor işte. Fotoğraf çekip de bakabilirsiniz böyle. Ne alakaysa işte. İşte böyle. Effect, HP, Speed. Rastgele yazın bunu. Bu zaten saniyesi. En fazla 255 hızda gidebiliyorduk. Ben 20 yaptım. Çünkü 255 çok hızlı. Evet arkadaşlar, bugün bir fail yaptık. Teleportu yapamadık ve bir fail oldu. Ve bir tane de hızlandırma yaptık. Bunu kaldırmak istiyorsanız bu hızlandırmayı. Evet arkadaşlar, komut bloğunu da nasıl alacağınızı da gösterdim. Bir sonraki videoda görüşürüz.